Hadi anlat George. Nasıl olacak? Küçük bir yer alacağız.
Sen, ben ve tavşanlarımız olacak Leni.
Ve tavşanlarımıza ben bakarım.
Hayır Leni, sen ırmağın karşısına bak. Yerimizi gözünde canlandır.
Hadi durma, devam et.
Artık herkes sana iyi davranacak Leni. Bir daha bela çıkmayacak.
Biliyor musun George, bana kızdın sanmıştım.
Hayır, hayır Leni, kızmadım sana. Hiçbir zaman kızmadım, bunu bilmeni istiyorum.
Hadi hemen yapalım. Hemen alalım o yeri.
Tabii, hemen. Mecburum Leni, mecburuz.
Ne bakıyorsun bana öyle?
Aliman, kızım ne oldu?
Sarhoşum işte. Yapacak başka bir şey mi var? Ne susuyorsun? Hadi söyle söyleyeceklerini.
Aliman, kızım ne oldu? Biri bir şey mi söyledi? Yoksa bir şey mi yaptılar sana? Bana mı darıldın? Bana darıldıysan söyle.
Bilmiyorsun ana. Hiçbir şey bilmiyorsun. Ben bugün hani Kasım'ı geçirdiğimiz yer var ya. Hani çaya gitmiştik. İşte orada.
Ah Aliman, güzel gelinim.
Ah Tozak köyü ah! Şu koca dünyada kıyıda köşede kalmış bin yamalı bir yoksul yorganı.
Kalk artık Abbas emmi. Çakıldın kaldın kuru yere. Kalk gidelim.
Kalkayım yeğenim ama dur, kendi gayretimle kalkayım. Ne çile be, amma çektik ha. Dağ taş dayanmazdı, biz dayandık.
Dayanıyoruz Abbas emmi. Gücümüz yettiği yere kadar.
Komşular köyü bırakıp kente yürüyün buyuruyorlar Battal. Yürüyene dur diyen yok zaten. Ama köyler boşalmasın. Köyler boşaldı mı hepimiz yandık. Köyü söndürdün mü memleket söner Battal.
Bu resmi pek mi merak ettiniz? Her gün onu seyrediyorsunuz.
Evet, güzel resim. Anneme pek benziyor da.
Demek onun için gelip saatlerce bakıyorsunuz.
Evet.
Anneniz. Anneniz öldü mü?
Hayır, çok uzaklarda yaşıyor.
Ya, nerede?
Türkiye'de.
Türk müsünüz?
Evet.
Ecnebi olduğunuzu anlamıştım. <laughs>
Kendimi duyguların insafına bırakmak istemiyorum. Onlara hükmetmek, onları kontrol etmek, onlardan haz almak istiyorum. <laughs> Kadınlar sadece duygularıyla düşündükleri için acı çekmeye erkeklerden daha alışıklar. Onlar sadece duygularıyla hareket ederler neticede, değil mi? Sibli Bey'in için tatlı canımı neden sıkacakmışım ki? Artık o benim için bir hiç. Peki, peki resme ne demeli? Resim yaşamın sırrını anlatıyor. Hayatımın hikayesini anlatıyor. Resim bana kendi güzelliğimi sevmeyi öğretmişti peki. Peki şimdi kendi ruhumdan nefret etmeyi mi öğretecek? Bir daha bu resme bakmaya gönlüm dayanabilecek mi ya? Aa!
Evet, şöyle alalım sizi gençler ortaya doğru. Evet, danışman öğretmenimizi alabilir miyim? Enek Hoca Adem Özdemir Anadolu Lisesi. Emek veren öğrencilerimizi ve öğretmenlerimizi tebrik ediyoruz.